Mərhəbə arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ilə sizləyəm. Arkadaşlar sizləri yenilər saxlamaq üçün hər an çalışıram. Sizlər də videolarımı bəyənirsinizsə, kanalıma abunə olub bana dəstək olursanız çox sevinərəm. Başarılı və karizmatik oyunçumuz Arın Avruzun reklam çəkimlərindən Yeni fotoğraflar geldi arkadaşlar ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenleyip sizlere sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz şimdilik benden bu kadar olsun İyi seyirler diliyorum videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın hoşçakalın mutlu kalın takipte kalın.